Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10 paket kartımızı açacağız. İlk paketi ben açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde Euro final kartları.
Ben de elime bir tane
Gördüğünüz gibi.
96 çıkabiliyor.
Şimdi ben açıyorum.
Abim açsın ilk.
Ben açtım. Mbappe Hakimi. İlk karttan Mbappe Hakimi çıktı arkadaşlar. Şimdi Hamza açtı.
Ben açıyorum.
Hamza açtı. Dybala Goretzka arkadaşlar. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk ben açacağım.
Şimdi arkadaşlar açtım. Bellingham De Bruyne. Şöyle. Arkadaşlar bakın.
Bende ne var?
Hamza.
Benzema.
Karim Benzema ve Neymar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde kartlar.
Euro final.
Casemiro 94 ve Müller.
90.
Gerd Müller.
90.
Thomas Müller. Luka Modric, Neymar.
Ne?
Arkadaşlar Neymar.
Ben çıkarttım.
Luka Modric. Şimdi ben bir paket daha açıyorum arkadaşlar.
Hepsi böyle Euro final.
Açtım.
Kartların açılışı.
Di Maria, Ronaldo. Ronaldo gördüğünüz gibi 99.
Lewandowski.
Di Maria.
Böyle.
Lewandowski ve Gabriel Jesus arkadaşlar. Şu şekilde bakın.
Arkadaşlar son iki paketimiz kaldı.
Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bırakalım.
İlk sen.
Önce Hamza açacak. Hamza, Bruno Fernandes ve Neuer çıktı.
Benzema.
Bende de Benzema ve Neymar çıktı. Şimdi arkadaşlar size çıkan kartları göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durdurayım. Ben kartları ayırıp geleyim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kartları ayırdım size göstermek için. Bir tane Ronaldo çıktı. Şöyle 99 yetenek vermişler. Mbappe çıktı. 96 yetenek vermişler arkadaşlar. Fransa milli takımı.
Neymar.
Neymar çıktı. O da 96 yetenek vermişler. Bakın şu şekilde Joker kart Neymar. Şurada da görebiliyorsunuz Neymar ve Neymar, De Bruyne ve Mbappe. Eğer bunları tamamlarsanız şurada yazan hediyeleri yapabiliyorsunuz. Tetris, top, bisiklet, orijinal forma alabiliyorsunuz. Bu üç kartı tamamlarsanız. Ve biz bu üç kartı çıkardık arkadaşlar. Ve Goretzka var. 90 rating.
Şimdi son gel Müller'imiz var. Bayern Münih'te 94 rating Almanya'da.
Geldim. Geldim ya.
Neymar Junior var 93.
Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum. Bay bay.
93 Neymar Junior var arkadaşlar. Bellingham var. 86 yetenek vermişler Bellingham'a. Gabriel Jesus 85 yetenekli. Brezilya milli takımında Neymar'la takım arkadaşlığı yaptı Gabriel Jesus, biliyorsunuzdur. Ve Bruno Fernandes arkadaşlar 93 yetenek. Portekiz'de Ronaldo öyle oynamıştı 2022 Dünya Kupası'nda. Karim Benzema. Karim Benzema 94 yetenek. Angel Di Maria. Bakın arkadaşlar. Arjantin 96 rating. Hakimi. Paris Saint-Germain Hakimi. Luka Modric 97 rating. Luka Modric. Dybala arkadaşlar. Dybala'nın 96'lığı da var. Biz çıkartamamışız. 87 rating vermişler bu haline. Ve Casemiro 94 Casemiro. Karim Benzema Real Madrid'den. De Bruyne gördüğünüz gibi Manchester City, Kiev De Bruyne 96 rating. Robert Lewandowski Barcelona, iyi Polonya milli takımında oynuyor. Robert Lewandowski 92 rating vermişler. Neuer 93, efsane kaleci Neuer 93 rating vermişler arkadaşlar. Ve son olarak bir kez daha Neymar Junior'ımız var. O da 93 rating. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelsin lütfen. En az 20 like arkadaşlar. Hadi öptüm. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olursanız çok sevinirim.